Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu makyaj şeyini açacağız arkadaşlar. Ve fırçamız böyle, ne olur ne olmaz belki. Bunu kendime uygulayacağım için saçımı falan topladım. Şimdi başlıyoruz. Bunu hepsini bence şimdiden okuyalım arkadaşlar. Bu aydınlatıcı. Arkaslarında yazıyor. Şöyle de göstereyim. Bakın şurada yazıyor. Tamam. Şimdi ikinci şeyimizi, bu da aydınlatıcı arkadaşlar. Şimdi bunları yapalım. Bu krem göz farıymış. İki tane. Her şeyden iki tane var arkadaşlar. Bu da bakayım. Bu da aynısıymış, mavinin göz farı. Şimdi allık. Evet, allık. Bakın allık. Bu da kalp şeklinde, şöyle göstereyim. Bu da allık. Kalp şeklinde. Şöyle koydum. Şimdi bir tane neymiş? Dudak parlatıcıymış arkadaşlar. Bu da dudak parlatıcı, göstereyim. Bunu gösterdim mi? Şöyle göstereyim bakayım. Bakın. Bunu da göstereyim. Aynısı dudak parlatıcı. Şimdi geldik en büyüklerine. Ay. Açabilirsem arkadaşlar. Açamıyorum gördüğünüz gibi. Hala şu ortadakini açacağım. Sağ olun. Yani gördüğünüz gibi bu da alıyorsunuz, sürüyorsunuz. Bu da böyle bir tane kalp şeklinde. Bunu da buraya koyuyorum. Dur okuyayım. Dudak parlatıcı paletiymiş bu da arkadaşlar. Bu da göz far paletiymiş bu da. Şimdi bütün şeylerimizi açalım. İlk önce bundan başlıyorum. Rengini beğendiğim için içini de göstereceğim. Bu arada hepsi simli yani. Şöyle göstereyim. Böyle. Dur.
Tamam, şöyle. Tamam. Şimdi diğerlerinin şeyliğini gösteriyorum, içini. Böyle arkadaşlar, bunun içi pembe, mor, ay pembe, şu pembe, dur, pembe, mavi, mor arkadaşlar. Tamam. Şimdi ay bu da lila şeklinde. Az önce bunu sürmüştüm. Bu da pembe ruj. Rengi koyu olan bir allığımız var arkadaşlar. Bu da açık allık. Bu neymiş unuttum. Krem göz farı, içini göstereyim hemen. Simli. Pembe. Bir tane de aynısının mavisi var. Dokunsanız vallahi ben dün yapmıştım. Dün akşam anneme. Dokunsanız şey gibi yani krem. Normal krem gibi. Düşünün ki normal kremin simlisi ne düşünün. Aynısı o. Bu neymiş yine unuttum. Aydınlatıcıymış. Ten rengi. Hafiften diyecektim. Masaya sürüldü. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Patlak bir tane. Şöyle bıraktım. Her yer mahvoldu şu an. Şöyle. Ellerim böyle arkadaşlar. Bir tane de aynısından pembesi var. Başka şöyle. Allıkları gösterdim. Bu da dudak parlatıcı paletiymiş. Açalım bakalım. Şöyle arkadaşlar. Başka neyimiz vardı? Tamam. Hepsini gösterdik. Bu ne? Kapağı pardon. Bunun kapağıymış. Videomuz bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.